Oosterwolde ya alternatif olacak ya belki zorlarsa. Yani onun Oosterwolde'yi fikir belirtecek kadar tanımıyorum açıkçası.
Luan Peres sol stoper olursa
Yani biraz da ironik söylüyorum ama <laughs> biraz da öyle yani. Bu devre arasındaki bir kurşunumuz daha var ne yapalım deyip havaya sıkmak gibi hani.
en az ihtiyaç olan bölgelerden birisi.
Hani havaya sıktın yani parayı.
Bu arada Oosterwolde geldiğinde Lincoln'e sakat değildi.
Yani inanılmaz.
Yani daha da transferi, mantık açısından transferi daha da anlamsız kılıyor. Lincoln sakatlandıktan sonra da birinci sırada olmadı. Luan Peres döndü. Alioski'ye dönüldü vesaire. Evet, orada zaten her zaman söyledim yani Fenerbahçe'nin 6 milyon euro harcayıp bonservisiyle birlikte takıma bir ekleme yapalım denilecek bölge bek değildi zaten. Ama önümüzdeki sezon Alioski'nin zaten çıkıp gittiği, Lincoln'un daha farklı pozisyonlarda da oynayabileceği ve Luan Peres'in Salah'ın gidişiyle sol stopere kayacağı senaryoda Oosterwolde'nin sol bek önü açılabilir. Çünkü bu arada İsmail Hoca'nın bahsettiğim işte benim geri dörtlüm en fazla işte Ferdi oynayacaksa o hücuma destek versin. Onun haricinde işin savunma tarafını daha kuvvetli yapsın.
Boyu moyu da var. Duran topta faydalı da olur.
Evet, dönen toplarda çok enerjik bu arada. Fiziğin zaten önemli özelliği fiziğine göre çabuk olması, hızlı geri dönüşler olması. Stoper oynatabileceğin kadar da fiziği var. O yüzden Oosterwolde'nin önü yavaş yavaş açılabilir gibi önümüzdeki sezon. Bir de oynadığı başlangıç aşaması da çok önemli. Yani direkt Sevilla maçıyla en kritik maçla kontağı açtı. Biraz da sezonun kritik dönemlerinde ağır sorumluluk almış olabilir. Yani çok üstü çizilecek bir oyuncu değil. Yani transferi mantıksız olmasıyla birlikte üstü çizilmesi gereken oyuncu da değil yani Jayden Oosterwolde.
Osayi'nin formasına geri kavuşacağını düşünüyorum. Direkt net 11 oyuncusu olacak.
O zaman Ferdi'yi ben 8 numaraya alayım bir zahmet.
Tam
8'e alayım.
olabilir. Yani geçen seneden fazla süre alacak bence. Ferdi duruma göre değerlendirilebilir ama ben de 8 numaraya kayma ihtimali daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Orta sahaya.
Hatta benim 3 tane Türk'ümü söyleyeyim. İsmail 6'da. Hani Crespo'lu İsmail yapıyor gibi düşün şeyde, sisteminde. Ferdi sağ içte. Diğer tarafta Zayt, hatta Zayt'ın daha iyisini transfer ederdim. Hani oyun kurulumunda yapabilecek hücumcu.
Sen kendi kadronu yapıyorsun. İsmail Hoca anladım.
Yani bence böyle olmalı. Ferdi orta sahadan üçlerden birisi. İsmail süpürücü 6 numara. Bu arada İsmail 2 tane 8 numara arkasını daha rahat eder bence. Çünkü oyun kurma sorumluluğunu tamamen alıyorsun. Burada enerjinle alanı kal. Torreira'lık yapmasını bekliyorsun. Bunu yapabilecek bir oyuncu bence İsmail. Hatırlarsan milli maçta da topu al, bir fark yarat beklentisi içine girince hatalar yapmaya başladı. Yani oyun kurulumunda değil de süpürücü tarafında olsa İsmail bence bu Türk kontenjanı durumunda 11'de de kullanılabilir. Ferdi diğer tarafa Zayt'ın alternatif durumuna düşeceği daha iyi bir 8 numara ben olsam alırdım. Hani oyun kurulumunu da yapacak. Bayağı kilit paslarla da rakip savunmayı delebilecek bir oyuncu. Ve Arda kalırsa Arda, kalmazsa İrfan da sağ önde. Benim üçlüm böyle olurdu. Rahatlıkla o zaman kaleciyi de yabancı yapıyorsun. Sağ stoperi de yabancı yapıyorsun. Osayi'yi de yazıyorsun. Çok rahatlatıyor. Yani iki tane orta sahada Türk kullanınca.
Crespo hocanın prenslerinden biri. Crespo biraz daha ön plana çıkacaktır. Bu biraz Arao'yu, yani alternatifte İsmail Yüksek olur gibi gözüküyor. Çünkü hakikaten benziyor da. İlk geldiğinde de İsmail çok da konuşmuştuk.
Evet.
Hani çok birbirini iyi tamamlayabileceklerini hani ana oyuncu, alternatif oyuncu olarak. Ama Arao da var. Arao da kötü bir oyuncu olduğunu asla düşünmüyorum. Performans standardı olan bir oyuncuydu. Bir sistem oyuncusu. Sistemine uydurabilirsen sana katkı verebilecek bir isim ama çok da yer var mı? Bana çok yer varmış gibi gözükmüyor. 31 yaşında bir oyuncuyla da rolü belli değilken devam etmek her an eksi yazacak bir durum. Doğru bir talibi çıkarsa uygun bir, hatta yani zarar etmeden çıkabiliyorsan 3'e 5'e bakmadan çıkılması gereken.
Evet. Gayet iyi olur.
Ben performansının hani kurtul performans olduğunu asla düşünmüyorum. Gayet de görevini yapmış bir oyuncu ama dediğim gibi şimdi İsmail Hoca'nın stilinde iki tane net oyuncu varken o bölgede ve birisi yani her ne kadar Crespo 3. senesinde olsa da Crespo 26 yaşında, İsmail 24 yaşında. Önleri çok açık yani fiziksel olarak da bir düşüş yaşamaları mümkün değil. Böyle bir hani önümüzdeki 3-4 yılı görebileceğin
Evet.
bir profilde oyuncular varken Arao'yla devam etmek çok mantıklı durmuyor. Yani eğer bu oyunculardan biri olmasaydı ben net devam edilsin derdim.
İsmail Hoca'nın hakkında yine 4-2-3-1 varsa hani geçen sezon en son Fenerbahçe bıraktığı formasyonla tabii ki bir iki eklemeyle devam edeceğim fikri varsa bence 4-2-3-1 orta sahası değil zaten Arao. Yani temposu buna yeterli olmuyor. Biraz daha dar alanda oynayabilen bir oyuncu. Bence kesinlikle üçlü bir orta sahanın süpürücü altı numarası rolü onun için çok ideal. İşte top rakipteyken stoper hattını üçlediği, uzun toplarıyla oyun akışını sağladığı bir oyuncu rolünde. Ama İsmail Hoca'nın sisteminde işte Zajc'ın yanındaki oyuncu daha çok tempo olarak toparlayıcı, dönen topları enerjisiyle toplayan bir oyuncu oluyor.
Hı hı.
Crespo'ydu bu. Bence de İsmail hatta önünde de geçebilir Türk kontenjanı sebebiyle. Ama Arao uymuyor buraya. Hatta Arao şöyle söyleyeyim. İsmail Hoca'nın bıraktığımız yerden devam ederse en fazla stoper oynar. Stoper oynar yani.
Yani onu da oynatmaz bence.
Evet.
Ya şimdi Mert Hakan İrfan'la birlikte şöyle bir durumu var. Çok ön plana çıktıkları için hem beklentiler doğrultusunda hem de sağ açı sağ dışı tavırları, yani bir tık takımın abisi rolüne talip oldukları için takımın başarısızlığına daha fazla ortaklar. Çok doğal bu bu arada.
Hı hı.
Bir arkadaşım var, çok komik bir şey yazmış. Bir ara Cagney'e çok yükleniliyordu. Tweet atmıştı işte. Fight Club gibi oyuncu. Hani tam çok iyi değil ama gömüldüğü kadar kötü de kesinlikle değildi.
Hı.
Bir ara öyle bir şarkı vardı. Çok polemik çıkmıştı şeyden sonra. Hakikaten onun gibi. Yani hakikaten tamam, Mert Hakan böyle büyük büyük farklar yaratacak bir oyuncu asla değil. Ama gömüldüğü kadar da kötü değil. Fenerbahçe seviyesi bir futbolcu olmadığı görüşüne asla katılmıyorum. Birçok ya ben şey düşünüyorum. Fenerbahçe'de Galatasaray imza atsaydı şu an gayet sağlıklı bir Galatasaray kariyeri olurdu Mert Hakan.
Mert Hakan bunu biraz kendisi aldı bence.
İrfan için de geçerli bu arada.
Hani biraz saha içerisindeki vücut diliyle işte tribünlere amigo gibi takılmasıyla falan sanki işte bu takımın biz ağasıyız falan tavrına girdiği için insanlar da ya biraz oyun olarak da karşılığını görelime döndü.
İşte onu anlatıyorum. Hı-hı. Aynen.
Eğer böyle alternatif orta sahalardan biriyim zaten. Böyle iş sahaya çıkınca işimi yapıyorum pozunu kesseydi bence bu kadar eleştiri gelmezdi.
Ben de katılıyorum ona. Saha dışı tavrından dolayı biraz eksi yazıyor. Eyüp Akçan, sana gençleri toplu soracağım en son. Arda Güler'e ne diyorsun?
Vallahi kalırsa
Arda Güler şimdi bir yarım saat <laughs> konuşmayalım ama genel manada Fenerbahçe'deki yani yeri doldurulabilir mi doldurulamaz mıdan bakalım istiyorsan.
yani çok yani Arda Güler bence zaten aslında gitme kararı almış da hani bunu kırmadan dökmeden yapmaya çalışıyor. Hani Fenerbahçe'yi ikna etmeye çalışıyor. En azından bir sezon kal diye. Kalma senaryosu tabii ki Fenerbahçe için şampiyonluk ihtimalini artıracak bir şey. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü Arda Güler artık bir takımın şampiyonluk ihtimalini artıracak bir oyuncu kıvamında. Yani çünkü o gidince İrfan'ı yazıyorsun mecburen sağ öne ya da başka bir yerden Türk kontenjanını çözmek zorunda kalıyorsun. Mesela yabancı yazabileceğin yeri mecburen Türkiye'ye dönüyorsun. Sağ stoper ya da kaleci de atıyorum. Yani birçok konuda rahatlatıyor sizi Arda Güler. Yani çok fark var mesela. Bence İrfan Can'ın da arasında çok fark var bir sahaya etki açısından. Kalması tabii ki Fenerbahçe için çok iyi olur.
Arasında fark olmayan herhangi bir Fenerbahçe oyuncusu olduğunu düşünmüyorum.
Yani en iyi oyuncusu Fenerbahçe'nin şu anda.
Hepsi dahil. Yani Rossi'den daha iyi Rossi, İrfan Can'dan daha iyi İrfan Can.
Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu kısaca. En iyi oyuncusu da kalırsa tabii ki Fenerbahçe için daha iyi bir şey olur.
Gençleri toplu konuşuruz. Kent ve Rossi'ye bir girelim istiyorsan. Kent, Rossi, Emre Mor. Kanat oynayabilecek oyunculara bakıyorum. Burak Kapacak kampta var.
Burak Kapacak'tan da çıkış yapılır gibi gözüküyor.
Yani zaten en formda döneminde gelmemişti ki
Evet.
yani kiralık gittiğinde de bir performans veremedi. Karagümrük'te düzenli hani zaten Karagümrük'te fark yaratman lazım.
Yok.
Bırak fark yaratmayı, Karagümrük'ün seviyesinde de 11'e giremedi. Yani biraz sınırda süreler aldı. Ne diyorsun şeye? Rossi ve Kent'ten hangisi daha iyi?
Yani şimdi Rossi aslında en son İsmail Hoca, yani Rossi'nin performansının en iyi dönemi İsmail Hoca zamanıydı. Çünkü İsmail Hoca şöyle bir şey yapmıştı Rossi için.
Beklenmemesi gereken şeyleri beklemedi Rossi'den. Hani top ayağına al, bir iki kişi geç de bir şut at, bir kilit pas bırak oyunu beklemedi. Tamamen oyunu ters taraftan kurup işte Ferdi'nin, İrfan'ın olduğu bölgede daha çok delici işleri yapıp Rossi'yi tamamlayıcı ikinci forvet rolünde üstlendirmişti ve Serdar Dursun'dan seken toplarla bayağı bir fark yaratıyordu aslında.
İrfan Can.
Hani arka direk koşuları, savunma arkası koşuları, bazen işte Altay'ın uzun toplarını hareketleniyordu. İyi bir performansı vardı ama artık Kent gelmişken ve hatta Perisic'ler konuşuluyorken, Perisic ya da Zaha'nın birisi gelecek gibi gözüküyorken Rossi de artık ufak hani herhangi bir teklifi değerlendirmek lazım. Çünkü Ryan Kent daha iyi bir oyuncu yani. Biraz stili farklı ama top ayağına aldığı zaman Ryan Kent'ten bir şeyler karşılığını alma ihtimaliniz daha fazla Rossi'ye göre.
Ya Rossi kadar bile skor potansiyeli olduğunu düşünmüyorum. Ama daha ya oyun içi katkısı daha yüksek olacağı kesin.
Tabii. Tabii.
Driblingçi, biraz daha Dzeko'ya ortasında yapabilecek tarzda bir oyuncu.
Çift ayaklı. Orta yapabilecek.
Ben de hemfikirim. Emre Mor bence ideal bir rotasyon oyuncusu. Emre Mor'u diyecek bir şey yok. Zaten iyi de süre alacaktır. Sağ kanatta hocanın İrfan Can'ı oynatacağı hemen hemen kesin gibi. Arda ayrılırsa.
Tabii.
Ama ayrılmama durumunda da nasıl bir senaryo olacak çok merak ediyorum. Çünkü ben hocanın İrfan Can'ı keseceğini çok düşünmüyorum. O zaman biraz daha şey yapabilir. İrfan Can'ı 10 numaraya kaydırıp Arda'yı sağ kanatta oynatabilir.
Hmm. Ya aslında İrfan Can kendisi de isterse, tempo olarak da kendisini hazır tutarsa, yani merkezde oynayabilecek tempoya sahip olursa, bu kağıt üstünde ideal senaryolardan bir tanesi.
Türkiye Kupası finali çıkışı, ben zaten 8 numarayım. Burada bölgemde oynamıyorum demişti.
O biraz şey ama verilen bahaneyi kullanmak gibi oldu. Yani Dünya Kupası'ndan sonra fizik olarak çok düştü çünkü. Bu hani oynadığı bölgeyle alakası yok. Biraz hani bahane olarak kullandı onu. Tabii ki her oyuncu bazı bölgelerde kendisi daha rahat edebilir ama İrfan Can'ın düşüşü şeyle alakalı değil yani pozisyonuyla alakalı değildi fazla. Hatta 8 numaraya koysan daha kaybolursun o tempoyla. Bir tane seviye maçı mıydı? Bir maç orta sahaya çekti Jorge Jesus İrfan Can'ı. Daldı gitti orta saha. Yani tam tersini 8 numarada oynasaydı o fizik yapısıyla daha da eksi yazardı. Hatta hocalar onu kolluyor yani sağ önüne yazarak.
Ben net forvet, yani net forvet arkası dışında merkezde ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Yani 8 numara olduğunu düşünmüyorum.
Yani 8 olmaz. Bu tempoyla mümkün değil. Bu arada 10 numara pozisyonunda da topsuz koşuları çok eksik. Yani sadece şutla skor yapıyor.
Ya komple bir oyuncu olur anlamında demiyorum.
Evet.
Sadece mevcut yetenek setine en uyan yer orası. Yani onun eksiklerini başkasını kapatabileceği, onun biraz daha şutör, işte pas bırakabileceği, hafif işte half space'lere kaçıp orta kesebileceği, serbest oyuncu olursa anca İrfan'la oynatırsın.
Yani evet. Peki bir şey soracağım.
Şey açısından diyorum çünkü oynatacak hoca, ben belli yani.
Peki yok.
Ve ihtimal görüyor musun? İrfan yedek kaldı bir dönem.
Hocadan bağımsız Mert Hakan mı daha iyi olur o bölgede, İrfan mı?
İsmail Kartal.
Forvet'in arkasında.
Bana Mert Hakan...
İsmail Hoca'nın sisteminde Mert Hakan.
Değil mi? Bana da Mert Hakan daha yapar gibi.
Tempo olarak da düşürmez.
Pres yapar. Daha çok o kanallara koşu yapan bir oyuncu.
İşi çözecek oyuncu Arda Güler varken Mert Hakan'ın
Evet.
yani temposu ve topu kaybetmemesi yeterli bence o bölge için.
Bir de prese de çok destek veriyor ve İrfan'a göre daha çok topsuz koşu yapıyor.
Presi. Katılıyorum ben de.
Yani inanılmaz bayılmıyorum ben de Mert Hakan ama İrfan'dan tercih edersem Mert Hakan'ı tercih ederim o bölge için.
Şimdi birkaç oyuncu ismi sayacağım sana.
Hı hı.
Batshuayi'yi biraz ayrı tutuyorum. Ben Batshuayi'yi her zaman beğenen biriyim. Oynadığı her dönemde de katkı verdi Fenerbahçe'de de Beşiktaş'ta da. Pedro, King, Dzeko'yu da ayırayım. <laughs> Batı Dzeko.
Hayır.
Samatta, Serdar Dursun, Thiago Çukur, Barış Sungur. Böyle bir hat.
Thiago Çukur olmaz Fenerbahçe seviyesinde. Barış'ı çok tanımıyorum. İzlemem lazım.
Samatta kaldı.
Samat da hala var mı ya?
Elimizde kaldı.
Yorumculuğa başladım <laughs> Samat da. Samat da bir şey bekliyor Fenerbahçe. Arabistan'dan teklif var gibi gözüküyor. Yani öyle haberler var. Çok iyi olur. Valla King maksimum Rossi rolünde oynar. Hani İrfan, İsmail Hoca'nın bir önceki takımını düşün. Rossi bölgesi var ya. Hani top ayağına al fark yaratı beklemeyeceksin. Oradan koşu yap. Bu arada King fena başlamıştı bir önceki sezon hatırlarsan. O Avrupa eleme maçlarında falan fena performansı yoktu ama güvenemezsin. Tabii ki teklif varsa ya da zararsız çıkabiliyorsan çıkman lazım. Pedro da aynı şekilde. Yani güvenilir bir oyuncu yok burada. Serdar Dursun muhtemelen Umut Nayır'la güncellenecek. Bence iyi bir güncellenme olur. Şu an
Altılı 1 litre kola paketine veririm. Evet.
kimi?
Joshua King'e veririm. Yani bu arada gerçekten Fenerbahçe bu sezon ya ciddi ciddi Avrupa Ligi'nde yarı final yapmış. Yani daha ötesi de olabilir, daha aşağısı da olabilir bilemiyorum ama yarı final yapabilecek bir ihtimali vardı.
Seviye maçları evet.
Ya ve hani bu uzak bir ihtimal değil. Ben şimdi şampiyon seviye olduğu için bugünden bakınca şey gibi gelebilir. Şampiyona elendik. Hayır abi, şampiyona Joshua King yüzünden elendi. Fenerbahçe o turu geçmeye çok daha yakındı. Oyun olarak da yakındı ilk maçta.
İlk maçta bayağı iyiydi.
Ya ilk maçın o şekilde bitmesi tam bir skandal yani.
İki.
Ve bu skandalın en büyük pay sahibi de 1'e 0 pozisyon. Ya top ayağına nasıl dolanır? 1'e 0 futbolcusun ya. Orta geliyor, kafayı dışarı vuruyor falan.
Evet.
Ya ben yani sırf bu maç için ben silerim abi.
<laughs>
Ben çünkü bazen bazı şeylerin bedeli olması lazım. Hata yapabilirsin. Bazı maç girmez falan. Ayrı ama bu değil.
Yani bu değil yani. Ha bu takımın kimliğini belirliyor. Sen Fenerbahçe'nin bütün ekosistemini bozdun yani. Yani bir pozisyon olsa neyse. Bir tane olur olmaz dersin ayrı ama 1'e 0 pozisyonu böyle bitiremezsin abi. Yani böyle bir hakkın yok yani. Ben o yüzden
Zaten forvetlik hiç yok onda. Dediğim gibi eğer zaten maaşını hani bonservisi geçtim. Maaşını falan karşılayan birisi çıkarsa yani elden direkt zararsız çıkartabiliyorsan çıkart ama kadroda kalınca maksimum ben
Valla gerildim ya. Fenerbahçeli olmak zor iş abi. İsme bakıyorsun sinirleniyorsun.
Rossi rolüne kullanırım. Yani kaleden şey değil, kale alanı içerisinde değil. Şeyde kavga dövüş yapsın kenar forvette. Bu arada Norveç milli takımları öyle kullanıyorlar. Yani fiziği var, kenarda, kenar forvette biraz kavga dövüşe girsin rolü en fazla olur yani.
Ya abi Kent var.
9 değil.
Bak Rossi bile ki Rossi'nin ben gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Rossi'nin bile ben katkısını daha en azından arada bir maç çözür falan.
Gerçi evet Perisic de gelecek. Çok boşa çıkıyor.
Ya ne yapacaksın ki şimdi? Kent'i mi kessin yani?
Yani Perisic'e gelecek derken yani konuşuluyor diye diyorum.
Burada gözüme baktığın zaman en azından kısa vadede güvenebileceğin net bir santrforun var. Dzeko'yu besleyebilecek yapıyı oluşturursan Dzeko sana içeriye atar, servisini yapar. Arada bir lan ne izledik biz dedirtecek gol atar. Özel bir oyuncu ama performansı da takımın kalan yapısı nasıl oluşturulduğundan çok bağlı. Bu yüzden hani şu olur bu olur için erken bence herhangi bir yani bizim takımlarımız belli ki Ağustos'ta takım yapacak. Ağustos ortasında falan çok net bir şekilde.
Evet.
Yani bu takım Arda kalırsa başka, giderse başka bir yorum yapma ihtimalimiz de var. Ama Dzeko'nun kişisel olarak kısa vadede vereceklerinin belli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten üst düzey bir oyuncu.
Ben önümdeki listede yok diye söyleyeyim. Çağrı Fedai'yi beklerdim. Yani Fenerbahçe'de kamp kadrosunda olmasını, hazırlık maçlarının denenmesini. Hatta sağ önde değil, kendi takımında sağ önde oynuyordu. Genç takımda. Fenerbahçe'de iyi bir sağ bek çıkabileceğini düşünüyorum. Hatta büyük takımlar bence biraz da bu gözle bakmalı. Hani o devşirmeyi düşünebiliyor olması lazım. İşte burada kanatta oynuyor ama işte biz illa işte Fenerbahçe A takım seviyesinde sağ kanat oyuncusu olarak bakmayalım. Bu temposuyla bu çocuğun, bu orta becerisiyle sağ bek çıkartabilirsek kafamız çok rahat eder en azından alternatif anlamında diye düşünüyor olması lazım diye düşünüyorum.
Ben de bir Jorginho'yu görmek isterdim açıkçası.
Evet, o da enerjik aslında İsmail Hoca'nın da sevebileceği enerjik bir orta saha.
Enteresan. Fenerbahçe bölümünü tamamladık. Şimdi Beşiktaş'a geçiyoruz.